Dün ziyaretime sağ olsunlar Ankara'dan gelen arkadaşlar içinde değerli siyaset insanı, hukuk insanı Hüsamettin Cindoruk ve Ufuk Söylemez vardı, eski Maliye Bakanı. Sohbetlerimizde çok muhteşem bir anekdot geçti. Bunu burada vermek isterim. Biz dini nasıl yanlış ve sakat anladık. Böyle anlattılar bize, dayattılar. Süleyman Bey'in başbakanlığı zamanında diyor, ben bir görev verdi bana Süleyman Bey. Hangi yıl onu bilmiyorum. Yemen baş müftüsü, Yemen şeyhi diye anılan ama siyasi tarafı, devlet adamı tarafı da olan bir zat gelmiş Ankara'ya ziyarete. Süleyman Bey bana diyor, bunu Cuma'ya gitmek istiyor. Cuma'ya götürelim. Nereye? Ben aldım diyor, gittik. Gittik diyor. Bu aynı zamanda din ilimlerinde de otorite olan bu devlet ve siyaset adamı, böyle sakallarıyla müheykel bir adam. Cuma farzı kıldı diyor iki rekat. Biz farz diyoruz. Farzı, Cuma'nın farzı olmayan bir şey yok ki. Cuma farz zaten, iki rekat cemaatle kılınan bir namaz. Cuma'nın farzı, sünneti falan filan bu tabirler bir defa uydurma. Kıldı diyor iki rekat. Bizim Cuma'nın farzı dediğimiz iki rekat oturdu diyor. Cami boşalmamış, devam ediyor. Herkes diyor, kılıyor harıl harıl. Oturdu diyor, ben de oturdum onun yanında. İki rekat kıldıktan sonra demiş ki bunlar ne yapıyorlar? Niye bunlar yatıp kalkıyor? Tabir aynen Hüsamettin Bey altını çizerek söyledi. Demiş ki bunlar işte Cuma'nın şusunu kılıyor, busunu kılıyor. Zuhru ahır bilmem ne. Ya bunlar nereden çıktı demiş. Bunlara kim öğretti? Kim bunlara bunları ezberletti? Cuma demiş iki rekat Peygamberimizin bize bıraktı. Bu kılınır. Ondan sonra Cuma bir nevi bayramdır. Sohbet açılır. Hutbe de zaten o sohbeti açan bir başlangıçtır. Onun içinde Cuma namazından sonra okunur. Emevi bunu Cuma namazından önceye aldı. Ve insanlar birbiriyle sohbet eder. Birbirinin halini, hatırını sorar. Birbirinin derdini sorar. İhtiyacını sorar.
Orada diyor oturdu 10-15 dakika ve herkes orada o ezberletilen, dayatılan uydurma yatıp kalkma kısmını bitirdikten sonra biz de diyor kalktık herkesle birlikte. Ama adam diyor hayretini defalarca ifade etti ve bunu şaşırdı adam. Ya bir Müslüman ülkede bu nasıl iştir demiş, ya böyle cuma mı olur?